Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ana yanlış dünya. Dur. 5 dakika bir çıkayım gireyim. Çünkü <laughs> çok yanlış bir şey yaptım. Hop. Tamam. Şimdi tekrardan Minecraft. Ana bu sefer de Brawl Stars'a girdim.
Ne?
Bu ne ya? Arkadaşlar sonunda en azından Minecraft'a girebildim. Hep başka şeye tıklayıp durdum. Kami kami kami. Aslında. Evet. Gir abi. Yine gir. Öyle bir şey buldum ki. Öyle bir şey buldum ki hayatta kalmadan. Yağmur yağıyor. Evet. Sonra onları da deneyeceğiz. Şimdilik uyuyalım bir. Burada da gizli geçitimi buldum. Bunun benim yaptığımı düşünüyorsunuz. Yanlış düşünüyorsunuz. Çünkü bunu ben yapmadım. Uyuyalım bir. Bu ses ne ya? Şuradan saçımı falan. Ana o kartı diyeyim burada. Bunun burada ne işi var? Önce ben niye... Allah. Olmayacak böyle, ben bunları alayım. Bu ne ya? Ya bu böyle. Dur, tek dursun. No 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 no.
Böyle üç katlı bir yer buldum. Birinci kat burası. İkinci kat burası. Üçüncü kat burası. Arkadaşlar bu arada burada at demir azları bulmuştum demir. Onu da hemen atıma taktım. Gördüğünüz gibi. Şurada hemen. Acaba atın kaç canı gitti, hemen bakalım. Böyle var, fazla gitmemiştir. Evet, fazla gitmemiş. Creeper bu atı bile öldürür. Ama zırh taktığım için hiç olmaz bir şey. Benim altın zırh da gidiyor ya. Aslında demir zırh falan da takarım. Karpuzun yiyelim. Tamam. Yedim. Şimdi de arkadaşlar 5 dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar biz videoya devam edelim. Şimdi burada bir tane atımız var. <laughs> Evet, burada şunu bağlamıştım. Bunu böyle yaratıcıda gezinirken gördüm. Düşündüm ki burada güzel eşyalar vardır. Baktım içeri, ne güzel şeyler var. Ben de diyeyim dedim. Niye almayayım ki ben bunları? Burada zaten adam var. Görünmezlik iksir yapmış. Öldürelim. Evet, öldürdük. Siz daha tükürmeyeceksiniz. Bak tükürüyorlar. Utanmaz. Gelin bakalım. Terbiyesizler. Anam. Dur. Panda. Pandayı niye bağlayamıyoruz ya? Çok ağır diye mi yoksa? Büyük ihtimalle çok ağır diye. Ama öldürebiliyoruz. Öldüremiyoruz diye bir şey yok. Bakın. Bak böyle vuruluyor işte. Gördüğünüz gibi. Niye bana? İçinden ne çıktı? Hiçbir şey. Olsun. Buralarda zaten bir sürü var. Sıkıntı değil bizim için.
Hopidik. Yine hopidik. Ana. Şimdi evimize girelim. Arkadaşlar, bu video 7 like'e geçerse sizler için gizli yer nasıl yapılır onu göstereceğim. Mesela benim evimdeki şey gibi butonlu bir gizli geçit nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta bir kere daha göstereyim evimdekini. Burada ben bakmıştım. Burada 3 tane tuş vardı yan yana. Açtım, kapattım, bir ses geldi. Ondan sonra baktım hiçbir yerde açılmıyor. Kırayım dedim. Ondan sonra buraya da kırdım. Ondan sonra ben de kendim böyle bir şey yaptım. Taş koydum kemik falan. Burada öyle kemikler falan koydum. Aslında bu video gerçekten 5 like'e geçerse onu da yapacağım. Yeter ki siz video like atın. Tabi abone değilseniz de hemen kırmızı tuşa basıyorsunuz. O da abone ol tuşu. Arkadaşlar, yeni yerimi beğendiyseniz bir daha ya burada kalayım ya da başka bir köy bulayım. Hangisini tercih edersiniz? Yorumlar kısmına yazın. En çok en fazla geleni hemen oraya gideceğim. Veya bu dünya burada kalacak. Ben öbür dünya, başka bir dünyada köy bulacağım. Öyle hayatıma devam edeceğim. Sizlere de bugün burayı tanıtmak istedim. İşte video hemen like atmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmına yorum atmayı unutmayın. Bay bay.